Mahalle kuaförü Aydan'ın sade ve güvenli hayatı hiç bilmediği bir geçmişin kapıyı çalmasıyla paramparça olur. Aydan'ın eşi onunla evlenmeden önce başka bir kadından bir çocuk sahibidir. O çocuk annesini doğumda kaybetmiş, yetimhanede büyümüş, hayata karşı öfkeli ve gözü kara Çiğdem'dir. Mahalleye gelip babasını bulur, yılların kinini kusar.
Aydan Hanım, değdi mi? Bu adam annemi kapı dışarı ettiniz, değdi mi?
Benim haberim yok.
Ya bırak Allah aşkına, annem dükkan aramış, sen açmışsın telefonu.
Tartışma kavgaya dönüşür, Çiğdem eline cam parçası alır ve babasına saldırırken komiser araya girer. Çıkan arbedede cam bir polise saplanır. Acıya dayanıklılığıyla meşhur komiser Efe, camı kolundan çat diye çıkarırken Aydan da gerçeği öğrenmenin şokuyla evini ve kuaförünü terk eder.
Şerefsize bak. Karısından çocuğunu saklamış.
Ah, tek bu olsa kadını önüne gelenle aldatmış. Aydan en yakın arkadaşı Fiko ile birlikte onun kaynanasına ait yıkık dökük bir eve sığınır. Tam toparlanmaya çalışırlarken kuaför olarak çalışmak üzere lüks bir yatta düzenlenen eğlenceye giderler. Yatın sahibi Emir'in düğmesi kopunca Aydan reklamlardaki çamaşır suyunu çantasından eksik etmeyen Ayşe teyze misali bu kez yanında taşıdığı iğne iplikle Emir'in düğmesini diker.
Aydan Hanım, maşallah sizin on parmağınız on marifet. Kuaför, terzi, çiçekçi, başka var mı?
Hiç mi düğme diken kadın birini görmedin? Duyan da takım elbise dikip verdi sanacak. Bu kadar iltifata alışkın olmayan Aydan'ın ayakları yerden kesilirken yat sürpriz bir polis baskınına uğrar. Baskını yapan kişi Çiğdem'in olayında yaralanan Emir'in karanlık işlerinin ve Çiğdem'in peşinde olan komiser Efe'dir. Aydan ve Fiko hemen yattan indirilir. Eve döndüklerinde rahatlamaya fırsat kalmaz. Emir, baskın sırasında pırlantaları Aydan'ın çantasına atmıştır. Tehdit telefonları gelir. Aydan pırlantaları otele teslim eder ama bu kez elinde para dolu bir çanta kalır. Paralar bez çantaya aktarılır. Çünkü mahallede lüks çanta değil, bez çanta dikkat çekmez. Aynı gece Çiğdem de kapıya dayanır. Aydan, yaşananlara rağmen onu koruyup sahiplenir, kapısını açar. Çiğdem'in yetimhaneden arkadaşı trafik kazası geçirmiştir. Acil ameliyat için para gerekmektedir. Parayı gören Çiğdem, çantayı alır ve doktora verir. Kalan parayla da Aydan'ın iyiliğine karşılık onun hayali olan kuaför dükkanını alır. Tapuyu da ameliyat olacak arkadaşının üzerine yapar. Nasıl oldu bu derseniz işte cevabı.
Su var, noteri var. Ha deyince olmaz ki bu işler.
Kızım, milyon milyon euroları verince mesaiden önce açtırdılar tapuyu. Dünyanın düzeni böyle dönüyor. Alo.
Tapuyu hasta arkadaşının nasıl üstüne almış peki?
Onu biz de çözemedik henüz. Parayı bastırıp almış işte. Ancak Emir parasını ister. Aydan ve Çiğdem mecburen kuaförü açıp çalıştırmak, borcu denkleştirmek zorundadır. Fakat bu mahalle kuaförü Emir için yeni bir kara para aklama merkezi olmaya adaydır. Dizi, mahalle arasında açılan basit bir kuaför dükkanının nasıl sözde çok para kazanan güzellik merkezlerine dönüşümünü suç, vicdan ve hayatta kalma mücadelesiyle anlatıyor. Bu hikayede saçlar kesilir, düğmeler dikilir, paralar aklanır. Bilmem ki bu işin sonu nerede sonlanır. Temalı dizimiz. Show TV'de kimler seyrediyor, kimler beğendi? Yorumlarda bekliyorum.
Bizim Diziler kanalına abone olun.